Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler 6. Sınıf 2. dönem 1. yazılısıyla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, meridyenler ve paralellerle alakalı sorular bizi hemen karşıladı. Soru 1. Dünya üzerinde başlangıç boylamı olarak kabul edilen çizgi Londra'dan geçtiği kabul edilen nokta nokta çizgisidir. Arkadaşlar, paralel, enlem ve ekvator her biri bunlarla alakalı kavramlardır. Ancak başlangıç boylamı olan meridyenin geçtiği çizgi neresidir? Greenwich. Bir bilgi sorusuydu. İkinci soruyla işlem yaparak devam edelim. 10 kuzey paraleli ile 10 güney paraleli arasında kaç kilometre mesafe vardır? Sevgili arkadaşlar, bana kuzey güney dediğine göre öncelikle yapmam gereken şey paralel olduğunu bilmek. Paralellerimize bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar kuzey güney dediğine göre ben şuraya bir ekvator çizeyim. Ekvator çizgisi 10 kuzey paraleli, 10 kuzey paraleli ve 10 güney paraleli. Arkadaşlar 10 kuzey paralelinden 10 güney paraleline gidinceye kadar geçtiğimiz paralel sayısı kaç tanedir? 20 tane. Burada bir bilgi vermek istiyorum. Bir tane paralelimiz kaç kilometreydi arkadaşlar? Bir tane paralelimiz 111 kilometreydi. Peki 20 tane paralelimiz çarparsak 2220 kilometreyi buluruz sevgili arkadaşlar. O halde yapmamız gereken ilk iş aralarında kaç tane paralel olduğunu bulmak. Sonra bulduğumuz rakamı 111 ile çarpmak. Cevabımız Bursa. Evet, 10 batı boylamında bulunan A merkezi ile 10 doğu boylamında bulunan B merkezi arasında kaç dakika zaman farkı vardır? Evet arkadaşlar, dikkatinizi çekerim. Bu sefer dakika sormuş bize. Peki dakikalarda ne yapıyorduk? Öncelikle arkadaşlar meridyen diyelim ve 0 meridyenini çizelim. 0 meridyenini çizdik. 10 batı 10 doğu dediğine göre arkadaşlar doğu bu taraftı, batı bu taraf. Doğu meridyenini çizdik 10. Batı meridyenini çizdik 10. Paralelde yaptığımızın aynısını burada da yapıyoruz arkadaşlar. 10 batıyla 10 doğu meridyeni arasında kaç tane meridyen vardır? 20. Peki arkadaşlar burada da bir bilgi verelim. Bir tane meridyen kaç dakikaydı? 4 dakika arkadaşlar. 4 dakikayla 20 tane meridyeni çarpacak olursak cevabımız Ne çıkar sevgili gençler? 80 dakika. 80 dakika doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Evet, dördüncü soruyla devam ediyorum. 40 doğu boylamında bulunan A şehrinde güneş doğduktan kaç saat sonra 10 doğu boylamında bulunan B merkezinde doğar? Evet arkadaşlar, dikkat edelim. Şimdi öncelikle yapmamız gereken neyi bulmak sevgili arkadaşlar? Meridyenleri yazmak. Peki meridyenlerimizi yazalım. 0 meridyenini koyduk. 40 doğu boylamında bulunan A şehri dediğine göre şuraya bir 40 boylamını yerleştirelim. A şehri. Kaç saat sonra 10 doğu boylamı dediğine göre arkadaşlar şuraya da bir 10 doğu boylamını çizdik. Neden bu tarafa çizmedim arkadaşlar? Çünkü bu taraf batı, bu taraf doğu. Dolayısıyla ikisi de aynı yerde arkadaşlar. Evet, B merkezimiz de burasıydı. Şimdi arkadaşlar aralarında kaç tane meridyen var dersek 40 eksi 10, 30 tane meridyen olduğunu buluruz arkadaşlar. 30 meridyen, bir tanesi 4 dakika olduğuna göre arkadaşlar 4 ile çarptığımızda 120 cevabını buluruz sevgili arkadaşlar. 120 dakika. Peki şıklarda 120'yi göremedim. Neden göremedim? Çünkü arkadaşlar bana ne diyor? Saat. Dakika sormuyor. Ben ne cinsinden buldum? Dakika. Peki arkadaşlar 120 dakika kaç saat yapar? 60 dakika 1 saat olduğuna göre 120 dakika 2 saat doğru cevabımız sevgili arkadaşlar. 5. soruyla devam edelim. 26 Doğu meridyeninde yer alan Gökçeada'da saat 12 iken 46 Doğu boylamında bulunan Şuşa şehrinde saat kaçtır? Arkadaşlar hemen öncelikle meridyenlerimizi yerleştirelim. 0 derece bana vermiş olduğu merkezlerden ikisi de arkadaşlar 26 Doğu 46 Doğu dediğine göre ikisi de doğuda. 26 Doğu ve 46 Doğu. Peki hangisinin saatini vermiş? Bana Gökçeada'nın saatini vermiş. Yani burada saat 12.00'mış sevgili arkadaşlar. Bana sormuş olduğu saat ise Şuşa şehrinin saati. Yani 46 meridyenin saati. Evet, 46 eksi 26 Aralarında kaç meridyen var arkadaşlar? Aralarında 20 tane meridyen var. Peki bir meridyen 4 dakika olduğuna göre 20 meridyen kaç dakika yapar sevgili arkadaşlar? 80 dakika. Peki cevabımız yine saat cinsinden istendiğine göre 80 dakika arkadaşlar kaç saat yapar? 1 saat 60 dakika olduğuna göre 80 dakika 1 saat 20 dakika yapar. Peki sevgili arkadaşlar, burada size önemli bir noktaya da işaret ediyorum. Buna özellikle dikkat edin. Buraya hatta şöyle dikkat yapıyorum arkadaşlar. Dikkat. Neye dikkat edeceğiz? Arkadaşlar cevabımızı bulmuş olabiliriz. Cevabımız 1 saat 20 dakika olabilir. Ancak saat olarak ileride mi yoksa geride mi olduğunu nereden anlayacağız? Arkadaşlar hatırlarsanız güneş doğudan doğar diye bir ifade var değil mi? Güneş doğudan doğduğuna göre 46 meridyeni güneşi daha önce görmüş olması gerekir. Dolayısıyla burada saat daha ileridedir arkadaşlar. Burada saat daha geridedir. Çünkü bu 46 doğu meridyenine göre daha geriden gelir. Dolayısıyla ben 1 saat 20 dakikayı ne yapacağım? Çıkaracağım arkadaşlar. Peki saat 12 idi. 1 saat çıkardık. Kaç yaptı? 11. 20 dakika daha çıkardım. Cevabımız 10.40 sevgili arkadaşlar. 6. soruyla devam edelim gençler. 40 doğu meridyeninde bulunan Sivas'ta insanlar orucunu, evet Ramazan da yaklaşıyor değil mi? 19'da açtığına göre 30 doğu boylamında bulunan Konya'da saat kaçta açabilirler? İlk iş olarak ne yapıyorduk arkadaşlar? 0 meridyenimizi çiziyorduk. 40 doğu meridyeninde bulunan Sivas dediğine göre ben hemen şuraya bir 40 meridyenini çizdim. 30 doğu boylamında bulunan Konya dediğine göre buraya da bir Konya çizdim. Şimdi saat olarak arkadaşlar hangisi daha ileride olacak? Tabii ki 40 meridyeni olan Sivas daha ileride olacak. Konya ise saat olarak daha geride. Peki öncelikle aralarındaki dakika farkını bulalım sevgili gençler. Şimdi 30 ile 40 arasında toplamda 10 tane ne var? Meridyen var. Çarpı 4 40 dakika yapar. Yani aralarında 40 dakikalık zaman farkı varmış. Peki Sivas 19'da açtığına göre bu daha geç açmasına göre saat kaçta açması gerekir arkadaşlar? 40 dakika ekleyeceğiz. Cevabımız B şıkkı olacak sevgili gençler. Özellikle dikkat çektiğim o noktaya hiç unutmayın arkadaşlar. Doğudaki şehirlerimizin ya da doğudaki verdiğim merkezin saati her zaman daha ileridedir. Batıdaki vermiş olduğu merkez daha geridedir. Dolayısıyla burası açtıktan tam 40 dakika sonra burası açacak. Dolayısıyla cevabımız 19.40 olacak sevgili arkadaşlar.
Evet, devam edelim. İslam tarihi ile alakalı bir soru geldi sevgili gençler. Okuduğunuz paragraftan aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılabilir? Bedir Savaşı'nda ele geçirilen esirler fidye karşılığında serbest bırakıldı. Fidye ödeyemeyecek durumda olan esirler ise Müslümanlara okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakılmıştır. Burada ben altını çizmem gereken yer neresi arkadaşlar? Okuma yazma öğretmeleri konusunda esirlerin bırakılması. Özellikle bu nokta dikkat çekici. Peki hangi sonuç çıkarılabilir demiş bakalım. Bedir Savaşı kaybedilmiştir. Hayır, böyle bir sonuç çıkarılamaz. Cahiliye dönemi devam etmiştir. Cahiliye dönemi arkadaşlar bir nevi cahillik dönemi. Böyle bir sonuç da çıkarılamaz. Medineliler ticari kazanç elde etmiştir. Arkadaşlar burada eğitim öğretim faaliyeti var. Ticari bir faaliyet söz konusu değil. Müslümanların eğitime verdiği önemi göstermektedir diyor. Evet arkadaşlar, eğitim öğretim okuma yazma dediğine göre cevabımız D şıkkı olacak. Geldik 8. soruya sevgili dostlar. Yukarıdaki tırnak işareti içinde verilen cümleyle vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Orta Asya'da Türk devletlerinde devlet işleri kurultayda görüşülürdü. Herhangi bir konuda kurultayda toy toplanırdı. Toy toplantısına katılan herkes görüşlerini dile getirirdi. Bu toplantılara bağlı beyliklerin beyleri ile fikir birliğine varmak önemliydi. Ancak yine de hükümdarın son sözü önemliydi. Hükümdar ise asla törenin dışına çıkmazdı. Evet arkadaşlar, ilk Türk devletlerinde günümüzdeki anlamda olmasa da demokrasiye yakın bir yönetim tarzı benimsendiğini söyleyebiliriz. İlk Türk devletlerinde hükümdar kesinlikle töre dedikleri anayasanın dışına çıkmazlar ve buna bağlı kalırlardı. Bunun dışına çıkması durumunda ise diğer boy beyleri tarafından toplanılır ve onun hükümdarlığı düşürülürdü sevgili arkadaşlar. Bu bilgiyi de unutmayalım. Peki kurultayın bir diğer adı meclistir. Vurgulanmak istenen şey bu değil ama doğru. Kurultay her zaman toplanabilirdi. Evet, daha çok olağanüstü durumlarda toplanırdı ancak her zaman toplanabilirdi. Söz söyleme hakkı hükümdara aittir. Evet, son sözü söyleme hakkı hükümdara aitti. Ancak hükümdarın yetkileri sınırsız değildir. Evet arkadaşlar, burada bize söylemek istediği şey hükümdarın yetkileri sınırsız değildir. Onu sınırlandıran ne vardır? Töre vardır sevgili arkadaşlar. Yani anayasaya uygun davranmak zorundadır. Geçelim 9. soruya sevgili gençler.
Türkiye Selçuklu Devleti'nde böyle bir uygulamanın olmasının amacı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım uygulama neymiş? Türkiye Selçuklu Devleti zamanında birçok kervansaray yapılmıştır. Arkadaşlar kervansaraylar özellikle ticaret merkezleridir. Bunu geçmeden hatırlatayım istedim. Kervansaraylarda tüccarların ihtiyaçları 3 gün boyunca bedava karşılanmıştır. Güzelmiş değil mi arkadaşlar? Konaklayanlardan hasta olanlar tedavi edilir, hayvanların bakımı yapılırdı. Tüccarları yolculukları boyunca rahat ettirmek ve her türlü tehlikeden korumak için önlemler alınırdı. Arkadaşlar sanki paragrafta tüccarlara ve ticarete önem gibi bir kavram çıkmıyor mu sanki? Bakalım böyle bir şık var mı? Tarımsal üretimi artırmak. Tarımla ilgisi yok değil mi arkadaşlar ticaretin? Anadolu'da ticareti geliştirmek. Evet, sanki cevabımızı bulduk. Bizans devletini Anadolu'dan atmak. Arkadaşlar siyasi bir eylem söz konusu değil. Dolayısıyla Bizans devletini atmak gibi bir şık kesinlikle doğru olamaz. Fethedilen yerlere Türkleri yerleştirmek. Uygulanan yöntemlerden biridir. Ancak ticaretle ilgisi kesinlikle yoktur. Cevabımız dolayısıyla B şıkkı sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki tanım cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Evet, ilk Türk devletleri ve sonraki süreçle alakalı özellikle Türk İslam etkisinde olan ülkelerle alakalı bir takım kavramlar verilmiş. Anadolu Selçuklu Devleti bilim ve kültürün gelişmesi için çalışmıştır. Bu dönemde İslami ilimler ve pozitif bilimlerin okutulduğu nokta nokta açılmıştır. Sanki ben bir okul arayacağım değil mi arkadaşlar? Bir eğitim yuvası. Buralar birer ilim, irfan yuvası. İslam ülkelerinden birçok alim bu yerlerde ders vermiştir. Kimler gibi? Mesela İbni Hazini gibi değil mi arkadaşlar? Daha sonra kim gibi? Katip Çelebi gibi mesela değil mi arkadaşlar? Daha bunları sıralayabiliriz. Bir sürü bilim insanımız var. Evet, bakalım imarethane. Arkadaşlar imarethane insanların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulmuş kurumlardır. Ve bu kurumlarda özellikle içerisinde aşevi bulunur ve insanların ihtiyaçlarını giderebilmeleri için çeşitli banyo yapabilmeleri için örneğin duşlar, hamamlar vesaire bu tarz yerler bulunur. Karınlarını doyurabilmek için kesinlikle bir gıda bölümü de vardır. Yani imarethane kısacası insanların ihtiyaçlarını karşılar. Şifahane adı üstünde arkadaşlar. Şifahane yani insanlara şifa dağıtan yer. Ne güzelmiş değil mi arkadaşlar ismi? Şimdi hastahane. Aslında eski ismimiz daha güzelmiş gibi.
Devam edelim Bedesten. Arkadaşlar Bedesten yine yukarıda bahsettiğimiz gibi ticaret yapılan yerlerden biriydi ve günümüzdeki alışveriş merkezleriyle biraz benzerlik gösteren özelliği var. Medrese ise arkadaşlar tamamen eğitim veren kuruluşlardı. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Evet, devam edelim 11. soruyla. Evet, 11. sorumuzda arkadaşlar aslında son sorumuz ama içerisinde birden fazla soru var. Boşluk doldurmalı bir soru. Bakalım kaç puan alacağız buradan arkadaşlar. Dünyayı tam ortadan ikiye ayıran en uzun paralel dairesine ne denir? Arkadaşlar dünyayı tam ortadan ikiye ayıran en uzun paralel dairesi derken bana neyi soruyor? Neyi söylüyor? Tabii ki benden önce cevabı buldunuz mu? Bence buldunuz. Ekvatoru soruyor arkadaşlar. Evet. B. Dağlarımızın güneşe bakan güney yamaçları kuzey yamaçlarına göre daha fazla ısınmasına. Evet arkadaşlar, burada dikkatinizi çekerim. Özellikle bir yerin, bir dağın herhangi bir yamacı diğer yamacına göre daha fazla ısınıyorsa, örneğin bu yamaç güney yamacı olsun, bu yamaç kuzey yamacı. Bu yamaç daha fazla ısınıyorsa o zaman ben buranın güneşi buradan aldığını söylerim. Dolayısıyla güneşi buradan alıyorsa arkadaşlar bu bölgenin ben kuzey yarımkürede olduğunu söylerim. Ve bunu arkadaşlar ne derim? Bakı etkisi deriz sevgili arkadaşlar. Bakalım bakı var mı? Evet. Bakı doğru cevabımız. Dünya üzerinde herhangi bir noktanın veya bölgenin bulunduğu yere nokta nokta denir demiş. Arkadaşlar birbirimize bazen bir yerde kaldığımız zaman ya da herhangi bir yerin neyini atıyoruz? Bana bir yerin bir şeyini gönder diyorsunuz değil mi? Neyini gönder diyorsunuz? Konumunu, yani coğrafi konum sevgili arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. Türkiye nokta nokta ve nokta nokta kuzey paralelleri ile nokta nokta ve nokta nokta doğu meridyenleri arasında yer alır. Arkadaşlar Türkiye'nin paralel ve enlem değerlerini şöyle gösterecek olursak 26-45 doğu meridyenleri, 36-42 kuzey paralelleri olduğunu görürüz arkadaşlar. 36-42 kuzey paralelleri, 26-45 doğu meridyenleridir sevgili arkadaşlar. Yani şurası 26, burası 45.
36 42 şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani şurayı da işaretledik. Türkiye'nin kuzeyi ile güneyi arasında nokta nokta paralel farkı vardır. Arkadaşlar Türkiye'nin kuzeyi ile güneyi dediğine göre ben neye bakacağım? Paralellere bakacağım değil mi? Hemen şuraya kuzeyimizi ve güneyimizi çizelim. <clears throat> Şurası ekvator olsun arkadaşlar. Biz güneyimizi buraya çizelim. Kuzeyimizi de buraya çizelim. Kuzeyimiz kaçtı? Bir önceki soruda görmüştük arkadaşlar. 36 idi. Bu da 42 idi. Peki 42'den 36'yı çıkartırsak kaç buluruz sevgili arkadaşlar? Hemen çıkartalım mı? 42'den 36 çıkarsa cevabımız hemen geliyor. Nerede? Burada sevgili arkadaşlar cevabımız. 6 paralel farkı vardır diyebiliriz. O halde kaç kilometre fark vardır dersek ne yaparız arkadaşlar? Bunu 111 ile çarparız. Dolayısıyla 111 ile çarptığımızda da 666 kilometre fark olduğunu da anlarız. Sonuncusuna gelelim. Türkiye'nin doğusu ile batısı arasında nokta nokta meridyen farkı vardır diyor. Evet, doğu batı dediğine göre hemen bunu da çizelim arkadaşlar. Bizim şu sıfır meridyenimiz olsun. Doğusu kaçtı? Daha önce söylemiştik. 26 45'ti değil mi arkadaşlar? 26 45. Peki hemen çıkartalım. 45 eksi 26 cevabımız 19 sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tüm soruları doğru çözeceğinizden eminim. Başarılarınızın devamını dilerim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.